Selam dostlar, hepinize merhabalar. Şimdi malum her taraf kapalı, dışarı çıkmak da yasak. Dışarıda video çekemiyoruz. İçerisi de bizim inşaat faaliyeti. Acayip devam ediyor. Bir de inşaatı kendimiz de yapıyoruz. Göstersene böyle. İşte her taraf tuğla, kum, çimento. Bu duvarları baştan aşağı tekrar yaptık. Buralar teldi biliyorsunuz. Buraları böyle kendimiz sıvadık. Önce bir kaba sıva yaptık. Sonra üzerine böyle şekilli taş desenleri yaptık. Gel Murat. Böyle güzel oldu ya. Böyle kale gibi bir şey oldu böyle. Güzel oldu. Daha bu kolonları falan da tuğla deseni yapacağız. Bunlar hepsi sökülecek. Baştan aşağı yeniliyorum burayı. Benim kuzen Murat'la beraber yapıyoruz. Ondan sonra baştan aşağı sökülecek. Buralara yeni bir buçuk metrelik duvarlar yapacağım. Bir buçuk metreye beş metre böyle gezinti alanı olacak. Gidecek gelecek, hepsinin altında kendi gideri olacak. Rigel'de hamile az kaldı. üç dört günü kaldı. O da sona doğru yaklaşıyor. Havalar ısındı. Bu hafta acayip sıcaktı zaten. otuz derecenin üstüne çıktı. Köpekler gidip gidip suya yatıyorlar. Chelsea'yi de Legolas'la çiftleştirdik. Chelsea de büyük ihtimalle hamile. Bakalım Naomi'yi de çiftleştirdik de tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum. İnşallah bu sefer tutmuştur diye düşünüyoruz yani. Böyle değişik bir tarz yaptık. Böyle yanında olunca fazla şey gibi oluyor. Hapishane gibi oluyor. Böyle kale duvarı gibi oldu. Baştan aşağı yeniliyoruz. Bu köpeklerin ön taraflarında ağaçların dış yüzü bu kapak tahtalarıyla kapatacağız. Tekrar baştan sona kadar öyle kapatacağız. Buraları, bu tarafları da, bu doğumhanelerin olduğu tarafı, işte kuşların kümesinin olduğu tarafı. Buraları da yine aynı desen yapacağız. Buraları kalekimle yapacağız. Buraya toprak, çimento tutmaz diye düşünüyorum. Onun için kalekim aldım. Buranın da dibine beton atacağız tekrar. Buranın aslında üstünü böyle şeffaf eternit atıp buraya. Burayı da böyle bir bahçe gibi bir şey yapmayı planlıyorum.
Kim geldi kızım? Kim geldi? Orhan hoş geldin. Sessiz olun lan, bağırmayın. Orhan hoş geldin ya. İyi gel, video çekiyoruz. Geç böyle. Otur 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 da havlamasınlar. Şşt. Ne diyor? Evet, havalarda aşırı birden ısınmaya başlayınca. Şşt, Naomi gel buraya. Biraz barf da bu sıralar ağır gelmeye başladı. Hafiften artık mamayla karıştırarak veriyoruz. Şimdi bu taraflar kapanınca iyi oldu. Buradan dışarıdan bizim burada rahvan atlara meraklı insanlar var. Buradan sürekli atla geçiyorlar. Köpeklerin hepsi tele yapışıyordu. Şşt, Mırtıp. Senden başka köpek yok mu burada ya? Berbat Mırtıp. Hepsinden çok bunun sesi çıkıyor. Gel buraya gel. Gel, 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 gel. Lan. Bu da Asko. Bu da küçük Asko. Beyaz Asko. Acayip bir köpek arkadaşlar. Vallahi böyle var ya. Acayip bir köpek. Akşama kadar Neron'dan dayak yiyor. <laughs> Ama bıkmıyor yani. Neron zaten kolluyordu baksana. Kerata. Ne? Çok hırslı. Çok değişik bir hayvan. Çok güzel bir köpek. Aferin sana. Hayır. Şşş, yapma. Yapma. Erkek köpek olunca üzerinde sürekli baskı yapacak tabii. Sürekli baskı kuracak. Onun için burayı da tuğlayla böleceğim. Köpekler birbirini görmesinler. Gezinti alanlarında rahat gezsinler diye. Bunu da bir metre öne alacağım. altı metre olacak. altı metre iki metrelik böyle bir koridor yapacağım. Önce işte bir altı köpeği koyarım. Gezinirler. Alırız yerlerine. Sonra diğer altı köpeği koyarız. O şekilde bir sistem yapacağız. Uğraşıyoruz. Bayağı uğraştık. Daha herhalde bir ay daha uğraşırız gibi ya. Bir ay daha uğraşırız. Duvar örmeyi öğrendik. Sıva yapmayı öğrendik. Hepsini öğrendik arkadaşlar. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Ama fena olmadı ya. Baksana desenler falan. Şu ortayı da böyle göstersen, oraya da böyle bir şeyler yazabilmek için böyle biraz şey bıraktım, boş bıraktım.
Evet, şey videolarımız, stüdyoda çektiğimiz videolar devam edecek. Stüdyo videolarını yapacağız ama arka arkaya aynı videoları, aynı tarz videoları koymak istemiyorum. O nedenle Şşt, Mırto. O nedenle dedim hani bugün böyle çiftlikten dedim göstereyim. Kuşlar da sezon başladı, bunların yavru sezonu. Bunlar da acayip yavrulamaya başladılar. Çok yavru var. Buradan birkaç arkadaşımıza söz verdik. Onlara göndereceğiz. Ya ya. Baksana yavrulara, küçük yavrulara. <laughs> Keratalar. Bunlar da yirmi beş günlük. Bu da öyle. Bu çok güzel bir kuş olacak mesela. Bak şurada çek. Şurada çek. Çok güzel olacak. Babası çift tepe. Annesi de Macar çalışması. Güzel bir kuş olacak. Birazdan besleyeceğim onları. Burada daha küçük yavrular da var. Baksana kursaklarına. İyi bakıyorlar maşallah. Bu siyahlardan bekliyorum. Siyahlardan şevaplarla çift tepeleri çalışma yapıyorum burada. Şu dişiyle. Gel bakayım. Bu dişimle mesela bu erkeğim. Güzel çalışma yapıyoruz ama istediğimiz şeyi çıkaramadık daha. Bu kör erkeğin de gözüne vurmuşlar mı? Ne olmuş bunun gözüne ya? Bir gözü kör bunun da. Buraya gelmiş. Evet. Gel. Jess, çekil. İşin gücün kuşlarla uğraşmak. Çekil. Evet arkadaşlar, böyle işte bir taraftan köpeklerle, bir taraftan kuşlarla uğraşıyoruz. Bakalım Jess'in de dönemini bekliyorum. Gelsin, onu da Neron'la çiftleştireceğim. Gel kızım, gel. Buraya kim yaptı? Hemen pisletmişsiniz ha. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Bizim durumumuz bu. Çalışıyoruz. Çalışmaya devam. Görüşürüz. Hoşça kalın. Köpeksiz kalmayın.